Eyvah, eyvah! Yine manalı bir bakış, yine gamzeli bir gülüş yanağında. Ve lütfettiğin şu hafif tebessüm nasıl da derinden dokunur bu yüreğe, en veremli zamanında. Şu dolu dolu bakışlar yok mu? Acaba yine neler yeşeriyor içinde? Dur, sakın bozma, elleme. Böyle, böyle ne de güzel başladın söze. Yahu, yahu bu nasıl da hoş bir güzelleme. Farkındayım, farkındayım, bilerek eskilerden dem vurmazsın. Yoksa sen, sen benimle uğraşmadan duramazsın. Akıllı kadınsın. Bensiz masalarda bana çare aramadın, aramazsın. Ben sana dememiş miydim deyip bilgeliğinden de dem vurmazsın. Sözü sana bırakacak kadar zeki olduğumu, senin ise susarak çok şey söylediğini görecek kadar hala sana aşık olduğumu görür. Ama yüzüme vurmazsın, vurmazsın. Aklımda hep şu beraber gidemediğimiz uzaklar, beraber yaşayamadığımız zamanlar, beraber büyütemediğimiz cennete ısmarlanmış çocuklar. Tek tek anlatır bana bunları gözlerin. Acele etmeden, sırasıyla ve yavaşça. Haydi söylesene be, söylesene. Hangi ağacın tepesindeyiz bu gece? Hangi tembel dalganın fısıldayan sesinde? Bizim için hangi yıldızı seçip sessizce hangi yolculuğa imrendiriyor bizi gece? Eyvah, eyvah. Eyvah, yine manalı bir bakış, yine gamzeli bir gülüş yanağında ve lütfettiğin şu hafif tebessüm var ya. Ulan, ulan nasıl da derinden dokunur bu yüreğe, en veremli zamanında.
Karanlıkta bu kadar mı parlar yakından gözler ve gülüşleri? Bu kadar mı güzel gösterir karanlık? Yüreğin yüreğe bu kadar yakın olması ve yan yanayken birbirine bu denli hasret çekmesi bir anlık, bir anlık. Bu kadar fırtınalı bir yaşamın ardından o gözler nasıl da bana sakin bakıyor. Bu kadar karmaşanın içinde o yüreğin bana nasıl da dingin akıyor. Ah kadın, ah kadın. Nasıl da özlemiş bu yürek seni, aynı şeyleri yaşatmanı. Bu bilerek direnmediğim hoş bir kuşatma anı. Hissettiklerin yeni değil ama yine de mideme kramplar giriyor kadın, kramplar giriyor. Yıllar sonra ben de yine aynı etkiyi yaratıyor. O sert, o duygusuz, o kadife denli ve hala o güzel kadın nasıl oluyor da hala bana gülümsüyor. Eyvah eyvah, ulan eyvah eyvah demiş Alp Arslan.